Video kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben xr tk oyun blok. Bugün sizlerle beraber en kötü oynadığım karakterle oynuyorum. O karakter de bu arkadaşlar. Hemencik aldım ve video kaydımıza başladık. Umarım iyisinizdir diyorum ve arkadaşlar bugün kimlerin katılacağını söylüyorum. Evet, yanlış duymadınız. Bugün benimle oynayacak kişileri seçiyorum ve gün belirlememiz gerekiyor. Efendim. Büyük bir ihtimal tatil gününe denk getireceğiz. Çıkan kişileri açıklayacağım bu arada. Şu anda kulübümüzde olan tüm oyuncuların ismini yazdım. Ve çarkımızı çevirdim. Şu anda isimleri aklımda, eğer unutmazsam. Oo. Shelly mi vurdu? Shelly vurmuş. Bayağı güçlü vurdu ama şimdi yalan değil. Ha, arkadaşlar ben bundan önce bir tane video attım. Ondan önce bir tane video atmıştım zaten. Ve o videoda dedim ki yardımcı olacağım bir şey yapacağım sizler için dedim. O oyunda savaş oyunu bu arada. Kanalımdan gidip bakabilirsiniz. Şöyle bir sorun oldu. Maalesef ki. <clears throat> Bunu da şöyle anlatayım. Arkadaşlar ben yanlışlıkla orada hem editlemeyi unutuyorum. Yani videoyu kurgulamayı unutuyorum. Hem de geliyorum arkadaşlar sizlere anlatmayı unutuyorum. Sadece birkaç kelime ediyorum. Ondan sonra oyuna odaklanıyorum. Düzgün bir video atacağım bu arada. Kusuruma bakmayın. Bu seferlik böyle oldu. Sizlerden özür diliyorum. Ama onun da düzgün bir şekilde videosunu getireceğim. Hiç merak etmeyin. Sonradan fark ettim. Videoyu yükledikten sonra fark ettim. Ben genelde çünkü şöyle yapıyorum arkadaşlar. Videoyu izliyorum. Ondan... Ay pardon, tam tersi. Videoyu atıyorum. Ondan sonra videoyu önden izliyorum. Geri döndürme şansım olmadı maalesef ki. Özür dilerim sizlerden tekrardan.
Ay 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 ay. Kurtulamadım. Olsun. Hadi bakalım. Bunu anlatmasaydım arkadaşlar içim rahat ermeyecekti. Ama söz veriyorum, onun ek olarak bir videosunu getireceğim. Sizlere sözüm olsun. Daha güzel açıklamalı bir şekilde onun da videosunu getireceğim arkadaşlar. Söz verdim, sözümü tutan birisiyimdir. Zaten bunu da bildiğinizi düşünüyorum. Neyse. Şunu atalım bari. Bu kardan korkuyorum şu an. Bana kar atma, bana kar atma. Bana kar atma ya. Kar çok güçlü. Arkadaşlar ben mecbur değiştireceğim. Çünkü sizlere de söyleyeyim, ben bu karakterle lezaret bir şekilde kötü oynuyorum. Yapacak bir şey yok diyorum. Evet, bu kuralı çiğnedim. O zaman bir dahaki videomda en güzel oynadığım karakterle değil, ortalama oynadığım karakterle oynayalım. Mesela ben şu karga görünümlü
And then Ronaldo.
She was a fairy.
And his name is John C. Bruh.
Karakterle ortalama oynuyorum. Yani orta, kaybedebilirim de kazanabiliriz de. Şununla da arkadaşlar çok iyi oynuyorum. O yüzden bununla oynamayacağız. Bununla 12 seri miydi, 13 seri miydi neydi? Bir kazanımım var arka arkaya. Bununla da oynamıyoruz o yüzden. Yani güzel oynadıklarımla değil, ortalama oynadıklarımla oynayalım. Hangileri ortalama? Yani seviyesi az olanlardan değil. Onlarla güzel oynuyorum ara sıra ama. Hadi bu olsun. Bunun kostümü var mı ya başka?
Bu kostümü kalsın. Benim için sorun değil. Umarım bununla da oynayabilirim. Çünkü uzun zamandır oynamıyorum. Bu da ortalama oynadığım bir karakter. Kazanabiliriz de kaybedebiliriz de. Yani kısacası bu karakterde de kötü oynuyorum. Oo, karşımızda bir okçu var. Beni yıkabilir. Bu düz mü atıyordu? Oo, biraz sorun.
Let's make this an unforgettable moment.
Takım arkadaşıma bari yardımcı olayım. Hadi bakalım. Aa, yanlışlıkla pindim. Kötü oldu bu. Yanlışlıkla arkadaşlar tekrardan buna pindik. Umarım bunda savaşabilirim. Tamam, ben vurdum. Aa, bu karakterle ilk defa bu
Abla niye geri yüzüme kapatıyorsunuz? Enişte de maşallah boylu poslu heybetli. Çocuk damada hayır. Çocuk da şaşırdı merasimle karşılaşmaya.
kadar güzel oynuyorum. İlk defa ama bakın, ilk defa.
Let's go. It's party time. This is our moment.
Ve maçı kazandık. Bu karakterle ilk defa bu kadar güzel oynadım arkadaşlar. Yoksa sürekli ölen birisiyim ben bu karakterle.
Millet ölüyor be.
Teşekkür ederim.
Yani takım arkadaşım iyi oynamıyorsa. İlk defa güzel oynadım. Ben buna şaşırıyorum şu an. Neysem diyoruz. Devam ediyoruz. Bir sonraki turumuza geçiyoruz. Bundan sonra karakterimizi değiştirelim arkadaşlar. Ortalama oynadığımız bir karaktere geçelim. Bir de sadece bir tane 11 levellik bir tane karakterim var. O da Gust'tu galiba ismi. Ah, değmedi.
Right now, you.
I got this!
Kötü oldu. Tamamdır. O ne karakteri ya? Ha, kostümlü karaktermiş ondan. Bana gerek kalmadı diye düşünüyorum. Ultisini boşa kullandı. Tüh be, ulti kullanacaktım. Baby shark tüt
Baby
tüt tüt baby. Ekranda kaldım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Geldim yani kısacası. Aa, şey çıktı. Şimşek. Ne işime emoji, şimşek emojisi çıktı. Son bir tanemiz kaldı yıldız olarak. Dediğim gibi söz veriyorum, bu sefer detaylı bir anlatarak bir savaş oyununun videosunu çekeceğim. Oyunun adını unuttum arkadaşlar, hatırlamıyorum. Ben ekrana yazarım büyük bir ihtimalle. O gitarlı hangi karakter? Adını unuttum karakterin.
Tıkı kutu pense. Dibine vurursam ne kadar? Oo. Hemen dalma. Daldı. Dalmasaydı yardımcı olabilirdim belki.
See you later.
Dediğim gibi hemen dalmamalı. Hemen dalmasaydı kurtarabilirdim. Olsun. Hemencik sprey bırakalım. Neden bu spreyi bıraktığım hakkında bir fikrim yok. Boing. Yanlışlıkla ultiye basıyormuşum. Aa, o da dinozorunu aldı. Değişik.
Oh my god! Oh my god! Something just touched my foot!
What are you even talking about?
I have no.
There's nothing under
Yes, there is! I swear. Oh my god!
What?
Don't be scared. I just want to play a game with you.
Oh my god!
Hi, Adam. Yes, I know your name.
Değişik. Yalan değil, değişik. Destansı. Bakalım. 150 çıktı. Hepsi tamamlandı. Bu arada bir görevler kısmına bakalım. Az kalmış. Hadi gelin karakterimizi değiştirelim. Ortalama oynadığım bir karakter. Ortalama. Arkadaşlar, bunun bu arada şeyinin yüksek olduğuna bakmayın.
Bunun bu kadar 3 level oldu. 3 bakır mı deniliyor? 3 bakır herhalde. 3 bakır olduğuna bakmayın. Maçlara bu karakterle girdiğim zaman kaybediyorum. <laughs> Evet. Genelde takım arkadaşım ölmediği için, daha doğrusu vurulmadığı için bu kadar yükselttim bu karakteri, ben de bilmiyorum. Yani normalde ben bu karakterle kötü oynayan birisiyim. Yani 600 canı olduğuna bakma. Aa! İmdat! Canım az. Klonum benimle beraber mi saldırıyor? Klonumu öldürdü. Hayır. <laughs> İşte bunun gibi. Hemen vuruluyorum. Bu benim için kötü oluyor. Doğmama. Olsun. 7 almışız, olsun. Bu gayet güzel. O zaman sıradaki hangi karakterle kötü? Bununla hiç oynamadım. Ciddiyim. Bununla hiç oynamadım. Bununla bir kere oynamak istiyorum. Bununla sıfır oynadım yani. O açtığım karakterlerin arasında sadece bununla sıfır oynadım. Bir kere bile oynamadım bununla. Ya küçükken oynadım da. Küçükken oynamışımdır yani de. Yani normalde bununla oynamadım arkadaşlar. Hadi bakalım. <coughs> Elhamdülillah. Geldim. Anlık bir hapşırma. Tüh be. Bakalım bakalım. Doğdum ve yerlerini biliyorum.
Bam bam bam. Tamamdır. Arkadaşlar belirli yerlerde kestim. Hapşırmamdan kaynaklı. Arkasından bir kere daha hapşırdım çünkü. Büyük bir ihtimalle siz orayı duymadınız. Oraya o kısımda durdurdum çünkü. Bakın 0 kupa. 0 kupası var. Hadi gelin bir tur oynayalım o zaman bununla. Seviye 2 galiba. Tam bakmadım ama neyse. 2. Son savaşımızı atıyoruz. Tam da uyudular ha. Sadece mor saçlı. Bir kişi gördüm. Bir sen eksiktin Edgar.
Thrilled to be here. Has it really come to this?
Leave me alone!
Thrilled to be.
Şaka gibi ama bir Edgar eksikti yani. Sadece bir kişiye vursam. Ha, bitti. O zaman ne diyoruz? Abone olup like atmayı, bildirim tuşunu açıp zil butonunu aktif etmeyi unutmayın. Ben XRTK Oyun Blok. Umarım videomu sevmişsinizdir diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Yani Türkiye'nin halini ben şu anda tam pek anlamıyorum ama iyi görmüyorum.
Abone olup like atmayı unutma.
Evet.
Gençlik nereye gidecek?
Gençlik yani bizdeki nesil normaldi. Bizdeki nesil normaldi. Hani dönem değişiyor, farklılaşıyor, her gün farklı şey.
Ne olacak bu Türkiye'nin hali?